Selamlar, sevgiler, hepinize mutlu akşamlar Padok TV'den. Ben Hakan Çakmak. Yarınki Şanlıurfa 2. Altılı Ganyan şablonumu sizlerle paylaşacağım. Son koşusunu kazanma başarısı gösteren 7 numara Çermik Şah. Favori hanesine yöneleceğim isim 6 numara Yusuf Kaptan. Hakeza o da son koşusunu kazanmıştı. 4 numaralı Hızlı İbrahim. Seri ikincilikleri var. 2 numaralı Tuzsuz Tuğrul. İnandığım isimlerden bir tanesi 9 numaralı Çılgın Eme ve 5 numaralı Suruşlu Hemo. Sırasıyla önereceğim diğer isimler. İkinci ayağa geldiğimizde 11 numaralı Princess Angelina. Artık kazanma vaktinin geldiğini düşündüğüm bir kısrak. 2 numaralı Nazlı Bera son iki koşusu oldukça başarılıydı ve 3 numaralı Yağlı Akbaş son koşusuna inanmıyorum. Daha sonrasında 5 numaralı Çığ gibi, 4 numaralı Anandi ve 6 numaralı Gök Kraliçe sırasıyla tavsiye edeceğim diğer kısraklar. Üçüncü ayağa geldiğimizde 5 numaralı Doğu'nun Karataşı ki bugün Dilbağ takısı ilavesiyle start alacak. Kazanmasını beklediğim isim ama beklediğim performans sergileyemez. Son koşusunu kazanan 2 numaralı Özaras. 9 numaralı Lord Şah'ı ki uzun zamandır takip ediyorum. Kazandıramadık bir türlü ama peşindeyiz. 10 numaralı Kınık Bey'i ve Ekürler'den 8 numaralı Gönül Sayfam sırasıyla rakipleri olacaklar. Dördüncü ayağa geldiğimizde 9 numaralı War Commander ki War Commander arka arkaya 5 yarış kazandı. Yine kazanabilir. Tek yazabiliriz. Yanına rakip yazacaksak öncelikli olarak mükemmel bir forma sahip, ilerleyen yaşına rağmen ardı arkasına çok iyi performanslar sergileyen 1 numaralı Dağ Sokak, sonrasında ise 6 numaralı King Batur ki aradan dönecek. İyi dönmesini bekliyoruz. Yazabiliriz. 9 Taksim 1 6 4. ayaktaki sıralama. 5. ayağa geldiğimizde 1 numaralı First Breath ya diyeceğim. 2'de 2 ile başladı. 3. yarışını kazanabilir. Seriye devam edebilir. En ciddi rakibi Queen Gönül olacak. Muazzam bir formu var. Eğer ki 1 numaralı First Breath biraz eksik koşarsa devreye 3 numaralı Queen Gönül'ü girer. Son ayağa geldiğimizde ise 1 numaralı Alkuş Kızı tecrübeli safkan. 11 numaralı Süper Matra. Muhakkak değerlendirmesini tavsiye edeceğim isimlerden bir tanesi. Aman dikkat diyeyim ben Süper Matra'ya. 12 numaralı Uçan Ilgın ve 3 numaralı İnci Gülüm'de hem tecrübesiyle hem de iyi formlarıyla değerlendirmeye alınması gereken isimler. Benden bugünlük bu kadar. Hepinize mutlu akşamlar diyorum. Bol şanslar diliyorum.